Merhaba, ben Özgür Karabat. CHP'den Başakşehir Belediye Başkanı adayım. Sizden oy istiyorum. İyi de niye istiyorum? Bana niye oy vereceksiniz? Top böyle 90 attığım için mi? Öğrencilik yıllarında yazları yaylada koyun güttüğüm için mi? Bağlamada üç türkü çalabildiğim için mi? Nasıl iyiyim ya? Gayet iyi, çok güzel. <laughs> Bizim evdeki en iyi ikinci öğreti yapan kişi olduğum için mi? Bunlar için oy verirseniz ne ala. Ama ben sizden bu özelliklerim için oy istemiyorum. Günde sadece 5 saat, onu da ikiye bölerek uyuduğum için. Yeter teyzem böyle dediği için. Atın karınca gibi maşallah. Kış günleri okula, çamurda batakta giden çocuklarımıza kahrolduğumuz için. Başakşehir'i bir arsa olarak gören. Seçmelere de arsa sahibi gözüyle bakan zihniyete dur dediğim için. Başakşehir benim gözümde bir arsa değil bir kent olduğu için. Başakşehir'in belediye başkan adayıyım. Ben Özgür Karabat. Neysem oyum. Memleketim Tokat. Aslımla da neslimle de gurur duyuyorum. Öğrencilik yıllarımda devrimcilik yaptım. Zaten yoksul bir çocuktum. Halkıma hiç tepeden bakmadım. Hatta maalesef aşağıdan baktım. Her türlü adalet ve özgürlük arayışının yanında olduk. Kışın tek bir evde kömürsüz kalan üç çocuklu annenin halini anlarım. Bu nedenle sıcak evlerinde oturup kömür dağıttılar, oy topladılar diyenlere kızarım. Ben başkan olsam bir değil, 5 dağıtırım. 7 yıldır Halk Partisindeyim. Beni çoğunuz tanır. Bu mahallenin çocuğuyum. Başakşehirli olmaktan da CHP'li olmaktan da gurur duyuyorum. Herkese sevgim var. Herkese saygım var. İstanbul'u kim yönetirse yönetsin, Türkiye'yi kim yönetirse yönetsin, halkın kararı oraya gelmiştir. O nedenle hepsinin başımın gözümün üstünde yeri var. Belediye siyaset değil, hizmet makamıdır. Kimseyle ilişme de değil, hizmete talibim. Bunu da bir seçim yaranı olarak söylemiyorum. Tüm işlerimle söylüyorum. Beni tanıyınca bunu anlarsınız zaten. Ben ve ekibimde her türlü zorluğu aşacak bilgi, tecrübe, inanç ve heyecan var. Allah'ın izni sizlerin takdiriyle Başakşehir Türkiye'ye model bir kent yapmak için oylarınıza talibim. Beni aramaktan çekinmeyin. Telefonum 0532 391 37 85. Bir derdiniz, sıkıntınız, istediğiniz hizmetler varsa Facebook'a, e-mail adresime de yazabilirsiniz. Ben yıllardır 19 saat çalışıyorum. Sabahın 5'i, gecenin 2'si fark etmez. Beni nerede görürseniz gelin, tanışalım, konuşalım, dertleşelim. Selametle kalın kardeşlerim. Sevgi ve saygılarımla.